Arkadaşlar. Şimdi Minecraft oynayacağım işte. Hangi Minecraft? Bu mu? Yoksa bu mu? Hadi lan. Evet arkadaşlar, bu ne işe yarıyor lan? Şuraya içine koyayım da görmeyin. Lan benim karakterimi ver. Alek hiç olmaz. TV hiç olmaz. Ben gideyim şuradan. Böyle bir tane karakter alayım. Bunlar olmaz. Noel'de de alabiliyor mu be? Evet arkadaşlar. Benim burada keşfettiğim bir şey var. Evet arkadaşlar, yeni adımı böyle koymayacağım tabii ki. Tabii ki. Şimdi açalım. Bu ne abi? Allah. İmdat, ben karanlıktan korkarım. Beni bir tane vampir gelip kurtarsın. Evet arkadaşlar, vampirlere kötü demeyiniz. Vampirler sizi sokabilir. Mal mıyım acaba ben? Ramazan, bu videoyu izliyorsan sen sana bir şey yapıyorum. Video zaten izleyen olmayacak. Şuradakiler çalışıyor mu lan, gireyim. 5 dakika. 20. What? Çıkmadı. Ben bir sürü bir toprak toplayıp geleyim. Lan ben videoyu mu kapatmışım? Ay kafamı. Evet arkadaşlar, siz yokken bir şeyler aldım. Size gösterecektim ama böyle de gösterebilirim. Affetmeyin. Çünkü beni affedemezsiniz. Ben sizi affetmedikten sonra fark eder. Bakayım ne özellikler veriyor. Emiş vermedi. Eksik. Atla. Şu an ağaç verdi. Şuradan atlasam ölür müyüm?
Bismillah. Aman vurdum. Şanslıydım. Ama benim şansım hiçbir zaman yaver gitmez. Onun için ne yapacağım ben? Kaleme basacağım. Nedenini sormayın, ben de bilmiyorum. Oy lan. Bir dakika. Lan eski yenilerinde bu kadar vermiyor bu eski Minecraft. Burada daha çok veriyor bak. Bayağı bir dolduruyor. Onlar da bile bile veriyor neredeyse. Oo, 64 şeyli ben şu an 17'ydim, 18 oldum. Şuraya bir tane DNT patlatıp neyse ya, patlatıp koyak işte. Topuk. Şansa bak. Yarım kalple kurtuldum. Yarım kalp. Arkadaşlar şimdi bunu her YouTuber yapıyor diye ben o gördüğünüz tanıdığınız YouTuber'lara benzemem. Ha, şu hılancını bile zor yapıyorum ben. Senin internetten bütün amına koyayım. Evet, taş topladım. Şimdi de odun toplayacağım. Bir odun. İki odun. İmdat. Lan. Odunları aldın mı? Odunlar nerede? Ben Minecraft'ı çok iyi biliyorum. Bana Minecraft'ı yeğenimin teyzesinin oğlunun kayınçosunun sınıf arkadaşı öğretti. Oy, elma düştü ama odunlar iki tane odun düşmüş lan. Aferin. Şimdi vida ekeyim. Fidan. Oy, 5 tane fidanım olmuş. Fidan. Bunun adı fidan. Fidan değil. Size yanlış öğretiyor olabilirler. Arkadaşlar. Kardeşler. Bu arada ben Habibi ben şuri ben şuri bum bum değilim. Yaşasın ırkımız, kine bedel kırkımız. Ha. Ya canım sıkıldı. Ben bu aracı sevmedim. 4 artı 4 olmaz. 3 artı 3 atacağım. Bakayım. Bu ortayı patlatırsak ne oluyor? Ben bilmiyorum da. Deneyelim mi? Yatağımı koyup patlatacağım. Aa, bunların üstüne ben niye yatak koyuyorum? İmdat.
Bakın ağaç kırılmadı. Aralarda ağaç var mı? Yok. Arkadaşlar ağaç büyük kaynağı verdi. Aferin ağaca. Bunun için yanmayı hak ettiniz. Çakma büyü basmayı biliyorsunuz mu? Benim ateşi dayanıklılık var değil mi? Ormanı ben bir yakayım ya. Orman. Yansana aga. Şurayı da yakayım. Oh, biraz orman aydınlansın değil mi arkadaşlar? Minecraft'ta ormanı ben böyle aydınlatıyorum. Farklı bir yöntem bilen varsa söylesin denerim oğlum. Ha, etraf çok iyi aydınlandı ya. Ağaçların da odunları düşsün bari. Ben ilk Minecraft oynadığımda ne yapmıştım biliyorsunuz mu? Çakmak yapmıştım. Gittim ağaçları yaktım. Orada denize bakıyorum. Odunun gelmesini bekliyorum. Bakıyorum ağaç yanıyor. Odunlar hala düşmedi. Benim 1999. Minecraft'ımdı. Bununla birlikte 2000 oldu. 2002 Minecraft. Yani telefonda o kadar oyun yok da iki tane Minecraft oynanmış sayılır. Şimdi Ramazan. Ramazan videomu izliyor musun lan sen? Bak izliyorsan canlılarımı katıl. Oy bakın orman nasıl dayanıyor. Oy bu görüntüyü görmek bana iyilik veriyor. İlham veriyor. Oy. Benim ilham buradan geliyor be. Ormanlar cayır cuyur yanıyor. Ama benim de çıkmam lazım. Ağaçtan bakayım. Ah şu güzel ağaç. Dıt. Arkadaşlar ne oldu ben? Dıt. Ulan bir dakika ayarlardan dıt açayım da duyun. Ha, açtım arkadaşlar. Beni şu an küfür edecektim. Küfürü söyleyemiyorum. Yasaklanmış. Dıt deyip gidiyor ya. Dıt. Dıt da diyemiyorum. Dıt diyorum. Dıt. Daha yakın kendimi. Arkadaşlar bakın ben yanmaz. Lan ölüyorum. Evet arkadaşlar ormanı şimdi kim yaktıysa o söndürsün kuralını uyacağım.
Video çekiyorum.
He?
Ne? Lan ben köpekleri yarım saattir uğraştırdım. Ha. Ne veriyor? Ben de alayım. Aldık. Ne veriyor, ben de alayım. Güçlülük. Köpekleri ben köpek büyümüyor. He. Evet arkadaşlar, şimdi gelin benim vahşi kurtlarım. Geliyorlar mı? Gözüm göremiyorum ki. Neyse, büyüm bittiğinde ölürüm. 4 dakika kalmış. Şuraya geçeyim oturayım da peşimden kim geliyor kim gelmiyor iyice ben öğreneyim. Ve şimdi geçebilirim arkadaşlar. Bir an çok aceleye geldim de. Şöyle gel. Kaç götürüyor lan bu oy. Bu lan bana niye vurdu? Ne vuruyor bana? Vallahi mı? Lan. Bana köpekler vuruyor. Alın lan size. Yavaşlatıcı. Hadi bakayım kaçtan kaça geçin ya. Sizi ben mahvedeyim. Şöyle gücünü ben mahvedeyim. Kral demir şişlik. Ne oluyormuş? Nasıl gösteriyorum. Tamam, bitti benim. Lan sizinkinin de bitmesi lazım. Olmaz. Hileye girer. Ben bunları göremiyorum ama bunlar beni görüyor. Ruhunucu bile görüyorum lan. Bana mı kafa? Hayırdır? Hayırdır lan? Kim bana kafa tutuyorsa onun kafasını keser. Yerden yere atarım. Anladın mı? Nereden saldırdım? Ha. Öğrendim lan ben. Ha? Nerede o? Lan içimdeymiş ama. Oh. Aman o işi şarkı diyormuş. Şarkı diyormuş. Ama yanlış kurt olarak devam etmeliyim. Tek kalbim de olsa yanlış kurt. Acıktım lan. Gideyim şunların yemeğini yiyeyim.
Göz ucuyla bakıyorum. Gelin lan buraya. Acım lan ben. Verin lan etinizi. Sen de öldürürdüm de canım canımı nasıl dua et. Şimdi ben aslında bunları öldürmeyeyim lan. Ben ama bunlar sınır yemek verir. <laughs> Hadi bakalım. Yok lan. Yok lan karşı. Arkadaşlar karşı nasıl yapılıyor? Ha? Böyle yapılıyor arkadaşlar. 20 adet aldım. Bana bir tane suyunu yeter. Milk, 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 milk. Milk, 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 milk. Oh. Evet arkadaşlar, bakabilirsiniz envanterime. Evet, açlık sınırım kalktı. Buna göre artık bir ev yapabilirim. Bunun için dağlara gidiyorum. Lan videoyu burada keseceğim mi? Bu arada video internet çekmiş, atması çok internetli be. Akka be. Şimdi ben video internet bulduğumda atacağım. O zamana kadar hiç kimse de abone olmayacak bana. Neyse. Zaten normalde de abone olmuyorlar. Abone sayıma baktığımda ya 8 ya 9. Ben bile bilmiyorum kendi abone sayımı. Başkaları ne yapacak? Kimsenin umurumda değilim zaten. Aha bunu başkası çektiğinde gidersiniz ona. Beğeni atarsınız, yorum yaparsınız, kalp atarsınız. Abone olursunuz. Ama ben yaptığımda videoyu kaydırıp gidersiniz. Dur dur. Gerçek lan bunlar. Zoruna gidiyorsa hadi bay bay.
Plaj. Yapacağım plaj. Senin kafana kürek geçireceğim. Bekle. Al sana kürek. Allah. Sinirliyim. Beni ölmedik ya. Bunlar istediğim kadar yiyebilseydim. Çok güzeldi ya. Ben güzel yiyecektim. Aptırı yaptırı taptırı tuptırı diye de. 1, 2, 3, 5, 15, 20, 40. 20'den sonra 40 geldi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Benim verdiğim matematik bilgisini kimden öğrendim biliyor musunuz? Teyzemin kayınçosunun emminin oğlundan. Değil. Emmimin eniştesi. Yok. Öyle değil. Sınıf arkadaşımın yeğeninin emmisinin torununun kuzeninden değil. Şimdi arkadaşımın arkadaşının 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 ninesinin küçüklük arkadaşının dedesinden öğrendim ve en iyi arkadaşım oldu. Videoyu bitirsem de önümü göremiyorum. Göremiyorum ha. Evet arkadaşlar, bir tane buldum böyle yolda. Eskiden ben böyle yürüyordum var ya, önüme bakmıyordum. Böyle bakın sadece yol görüyorum. Ama artık böyle yürüyorum. Güneşin batmasını istiyor. Güneşe bir tane kafa tutacağım. Yok, koyamadım da. Ya evimi nereye yapsam? Düşünüyorum. Aklımı bir yer gelmiyor. Ben evimi nereye yapacağımı buldum. Buraya değil oğlum tabii. Burada çok yer var. Derken yok oluyor. Aman aman aman. Evet arkadaşlar, evi tabii ki taştan yapıyorum. Çünkü tahtadan daha dayanıklı. Buna ben kardeşimle gireceğim. Evimi yakmaya çalışırsa ben de onu patlatmaya çalışacağım diye ne demiyor. Tüh, almayı unutmuşum. Hoppa. Neyse ben de onu yakarım. Hoppa. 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 Ve 1, 2, 3. Oh.
Şeytan mı, şeytan mı, şeytan mı, şeytan mı? <sighs> Arkadaşlar tamamdır. Kapıya bakmam da gerek kalmadı. Dilenci. Ev bir yandan zengin evi, bir yandan fakir evi. Bakayım envanterimde. Bakmayın bana öyle. Buradan bile kıracağım. Aradığınız hatta şu an ulaşılmamaktadır. Hadi arkadaşlar görüşürüz.